Manisa'nın Yunus Emre ilçesinde ilçe jandarma komutanlığına bağlı trafik ekipleri tarafından dolmuşlarda emniyet kemerleri ve kural ihlali uygulaması yapıldı. Belirlenen duraklarda dolmuşa sivil olarak binen Yunus Emre İlçe Jandarma Komutanlığı motosikletli trafik timi personeli dolmuşlarda kural ihlallerini denetledi.
Yani biz şu an kaç kere konuşalım, bilmiyorum.
Sen öyle Ha?
Kaç kere her zaman
Kural ihlali yapan aracın plaka bilgilerinin uygulama noktasına bildirilmesi sonrası araç trafik ekipleri tarafından durduruldu. Yolculuk esnasında sivil jandarma personeli tarafından kural ihlali yaptığı tespit edilen dolmuş şoförlerine cezai işlem uygulandı.
Emniyet kemerlerimizi takalım. Görmüş olduğunuz gibi alan büyük. Alan tutunmanız gibi bir durum söz konusu olamaz. Allah esirgesin burada.
Şimdi yolda düzgün olduğu için.
Yok, sıkıntı yok.
Sivil denetim yapan jandarma personeli yolculara ve şoföre hayati önem taşıyan emniyet kemeri kullanımı konusunda bilgilendirmelerde bulundu. Dolmuş ve otobüs gibi büyük araçların devrilmeleri veya çarpışmaları sırasında can kayıplarına ve ağır yaralanmalara neden olduğuna dikkat çeken jandarma ekipleri, bu gibi durumlarda yolcuların araç içerisinde ya da araç dışına savrulmamaları için emniyet kemerlerini takmaları gerektiğini söyledi.
Alan da büyük olduğu için bu alanda savrulursun. O yüzden bunlara dikkat edin. Otobüs kalkmadan önce emniyet kemerlerinizi takın. Yani şoförlerimiz zaten örnek olacaklar. Emniyet kemeri takılı. Emniyet kemerini de taktıracaklar. Takılmıyorsa bunu şikayet edeceksiniz. Sizin canınız önemli. Hani yani emniyet kemerleriniz sürekli takılı olsun.
Yazılı bak her tarafını yazılı. Hep koltuk arkalarında yazılı yani.
Aynen, yani dediğim gibi ani frende şunlar falan siz tutunamazsınız.
Öte yandan jandarma personeli tarafından dolmuş şoförlerine hız limitlerine uyulması, yolculuk esnasında cep telefonu kullanmamaları ve trafik kurallarına uymaları konusunda uyarılarda bulunuldu.
Emniyet kemerleri büyük.